iki bin yirmi bir model Renault Clio beş aracımız. Ee, bunun bazı gizli özelliklerini aktif ettik. Ee, ekranımızda saat ve derece. Ayarlar menüsü. Ayarlar menüsünde neyimiz var? Otomatik, otomatik ön cam silme. Ee, yıkama sonrası silme. Ee, hemen şöyle menüleri gezdireyim ben size. Gösterge rengini buradan değiştirebiliyoruz. Park yardımı. Park yardımı uyarı sesi. Aydınlatmada e, follow me'miz burada. Park sonrası aydınlatma. Başka neyimiz var? Sürüş sırasında kapı kilitleme, sadece sürücü kapısı kilitleme, otomatik tekrar kilitleme. Buraya menümüzü açtık. Ee, bunun haricinde yine e, multimedyadaki bilgileri buradan artık görebiliyoruz. Şöyle biraz yaklaştırayım. Ee, yine e, CarPlay özelliğinde e, navigasyon uygulamasındaki yönleri buradan görebiliyoruz. Burada beygir ve tork bilgilerini görebiliyoruz. Şöyle göstereyim, hafiften gaz vereyim. Burada ortalama yakıt tüketimimiz var. Anlık yakıt tüketimi. Burada yorgunluk algılamamız var. Burada da e, en son sekmede de e, aracın arızalarını gösteriyor. E, şimdi buraya geldiğimiz zaman onu da hemen şöyle geniş ekran yapayım. Şimdi burada Multisense e, modlarımızı açtık. Buradan işte e, bazı ayarlar yapılabiliyor. Direksiyon, tahrik. Hemen şöyle gelelim tekrar. İyonlaştırıcı, hava kalitesi ile alakalı ayarlarımız. Araç konfigürasyonu. Dönüş göstergesi, ses seviyesi, sinyal ses seviyesi, e, otoban sinyali. <clears throat> Yine aynı ayarlarımız burada da var. Otomatik park sonrası aydınlatma. <clears throat> Buradan geçiyoruz diğer ayarlarımıza. Bilgi kısmında lastik basınç denetimini e, bardan P S I'ye çevirdik. Burada aracın e, sağ sol dengesini offroad menüsü diye geçiyor. Burada o ayarlarımızı görebiliyoruz. Bunun haricinde multimedya logomuz değişti. Açılış kapanış. Kumandadan cam açma. Kumandadan cam kapatma zaten vardı. Ee, onun haricinde şu, en güzel özelliğimizi hemen göstereyim. Şimdi Türkiye'de ilk defa benim yaptığım bir özellik, kumandadan bagaj kaldırma özelliğimiz. Araç sahibine hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenleri bekliyorum. Selçuklu Caddesi'ndeyim. Çetin Garaj.